Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aracımıza hız sabitleyici yaptık. Onu inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir kol taktık. Orijinal gibi de oldu. Bu orijinal Renault'un kolu değil ama gördüğünüz gibi orijinal oldu. Şuradan bu aşağıya bir buton yaptık. Onu da göstermek istiyorum size. Buradan aktif ediliyor. Hız sabitleyici ve limitleyici. Ekrandan göstereyim size. Gördüğünüz gibi limitleyici. Bu sinyalin altındaki koldan da artı eksi resume tuşlarını yaptım. Buradan da onu kumanda edebiliriz. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Siz de bu şekilde yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim.